Herkese selamlar. Bugün uzun zamanın ardından sizlerle yine yan yanayım. Niye mi? Sikimin keyfine göre. <laughs> Evet, bugün niye P U B G değil derseniz sikimin amına koyayım. Çok sıkıldım. Bir Clash Royale döneyim dedim. Girmeye girmeye video çekmeye çekmeye. İn artık ha. Buradan buraya gel. Orospu çocuğu üç saniyede çıktı. Buraya geldim. Destem budur. Ona yakın on tane destem var. Ve niye mi? Bugün dört kart hesaplaşması mı? Bu, onu, bu. dört tane kartımız var. dört de bunlar. Niye mi? Bak. Ata çıktım adam Valkür. Arkasına fişekçi. Ondan sonra ata mı çıkacağım? İskelet önden balon, iskelet ordusu, havai fişek. Valkür niye değil? Sikime göre. Ses açalım. Büyü var. Full büyü mü oynuyorsun lan? Ha, full büyü döndüreceksin. Siktire git derim kanka. Başka neyim var? Beni büyüyle yenemezsin. Topra tom, toprak diyordum, tomruk. Bu ne lan, tek bir tane? Ha, şey düşen. Hediye kutusunu attı bana. Ben bunu hediye kutusu diyorum amına bu arada. Ananı o yemedi. Çok güzel. Ananla mı? Atamamışım tamam. Kim kimi diyor? Ben diyorum. Oğlum atma ananın amı. Ya sabır. Vur bir tane. Oğlum vur ananın amına. Sikikten. Sana hata gelmezsen büyük orospuyum. Çok küfür edeceğim bak. Aldım o kuleyi. Ver o kuleyi bana. Tomruk atacak. Yetişmedi. Oyunu saldı lan. Oyunu saldı. Gir. Oyunu saldı. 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 Vallahi saldı.
Ben buna bir işler çektim bile. Güzeldi. Elimize sağlık. Eline sağlık diyelim onda. Eline sağlık dedik. Hiçbir şey. Olur altı tane bit kime yaramadı. Buzlu da verdi. Buzlu iyidir. Bir daha girdik. Badayı bizi sikecek gibi. Vur oğlum. Bu dayı sakat amına koyayım. Ben burada D S biriktiririm. Arka arka iskelet balon, iskelet fıçısı. Arka arkadan bir tane fişekçi koy. Ananı kim oldu karda bak. Sikimde değil ki, ben yine de alırım. Bir tane daha koy iskelet fıçısı. Al. Orospusun sen fişekçi. Üç taş çeker miyim lan? Ananı kim üç taş çekiyorum. Vallahi üç taş. Eline sağlık. Dedik eline sağlık. Şu hala yok değil mi? Amına koyayım. Hala yok ya. Bu sıfırda olacak, bu gelecek. Ananı sikeyim. Sabahtan beri yok. Akşam sıfır sıfırdan beri oynuyorum. Sana yemin ederim. Neredeydim şu an biliyor musun? otuza gelirdim. Oğlum çok veriyor bak. altı kupa, üç kupa, dört, iki, bir. Kaybedersen filan yine. Sikersin burada. Şimdi neyim var onu bilmiyorum. Şunu bir engelleyek. Bir Valkür'ü de şu arkadan koy. Bir tane de ben fişekçi koyarım. O balonu iyi yerde patladı da. Vuracak mı vurdu bir tane kule. Çok iyi. Bir tane de koyacak. Ananı kim? Savunurum ya. Savundum bile. Savunurum. Zor ama. Vallahi zor. Sıçış gibi. O kule gider. Gitmedi. Ama gidecek. Bir balon. Bir arkadan iskelet. Oradan gidemezsem ben buradan giderim. Bir tane daha şu havai fişekçi. Aldım o kuleyi. Ben de bir diğer kule oynayayım. İki, oy iki fişekçi de G G. Tamam. O kuleye çok güzel gireceğim.
Orospu baki. Ananı sikeyim. Kanka siz ne diyorsunuz? Az siktir. Önüm bomboş. Yine siktir et. Bak yana alırım ben. Şöyle. Biraz geriden. Uh, aldım aldım aldım. Bir tane Valkür. Ama o da beni aldı. Şöyle ikisine de vur. Abi çok fena geldi amına. Ananı s**eyim. iki bir anan. Helal olsun, eline sağlık. Eline sağlık kanka bunlar. Çok iyi, çok iyi. Acaba benim ses geliyor mu? Saat bir on. yirmi yirmi sıfır yirmi yirmide başladıydım. Bu kaydı değil, eski kayıt. Yer yok diye silindi. Belki oldu lan, onda bir iki kay kaybettiydim vardı. üç. İki el daha kazansam iyidir. Balon oynuyor kesin. Ananı s**eyim, yine alırım ki. İki tane oldu. Şöyle ben de bir çevirmeye başlayayım. Fişekçi çok önden gidiyor ha, götünü gerizeceksin. Aptal amına. Fişekçi kızım hadi. Hadi kız. Or bu çocuğu bir tane vursan da be. Hep fişekçi kızım yapıyor değil mi fişekçi kızım? Nerede kolum bu fişekçi? Hop şöyle ikisine de. İnternet. İnternet. Kanka. Alo. Kayıt devam. Kanka anasını sikmiş. Bir dalga geçiyor, ananı sikmezsem. Ben buradan çevirir miyim çevirmez miyim? Siz görün. Bir tık zor. Yaklaş. Al bunu amına koyayım, internete ne oldu az önce ya, sikeyim. Şansım var ya. Bir fişekçi daha, o fişekçiler amına koyayım işe yarayacak. İyi izle kızım benim onlar. Ne oldu lan orada amına koyayım sizin. otuz saniye bas. Bas. Bas tüm güç. Bas fişekçinin anasını sik. Ölüm hasarı. Vurun oğlum. Ananı sikim buraya gidecek. on saniye. Bastım bastım yoksa yarrağı yedim. Ya ananı sikeyim internetin. Oh. Bunu sayma. Kudurma ananın.
Bunu saymayalım. İyi böyle internetin anasını sikeyim. Ben alırdım o adamı. Oyna kanka. Rus galiba bu. Aşağıdaki yazıdan. Klan galiba Rus. Çünkü normal yazışı da Rusça olurdu birkaç. Aynen. Çok tabi yarar mı yarar. Ama Valkürler orayı temizler. Bir tane ölüm hasarı vurdun. Helal oğlum. Bir tane daha. Şuraya bir fişekçiye orospu çocuklarının anasını sikeyim bir de. Ölüm hasarı vuracak. Yine iyidir. Oğlum sen ne orospu çocuğusun ha? Yaklaşmasını bekleyeceğim. Valkür bas. Şunu da bir alak. Oh oh oh. O kuleyi salmayacak. O da diğer kuleden oynamaya karar verdi. Siktir et orayı, çok vuramaz. Burayı alacak ama. Bu sefer Antilikonda'ydı. Eline sağlık, eline sağlık. Antilik ne türden ondaydı? Kule basabiliyor. Arkadan fişekçiler. Ondan sonra ne var lan bunun? Domuzları var kanka. Onlarla birlikte üç. Ben dördüncü kartı görmemişim ama. Adam yine iyi almış. Anti olduğu çok belli. Hı. Valkürüm var. üç dört. Oğlum bu ne? Tam Valkürüm var da amına koyayım az yavaş siktirtme belanızı. Böyle kullanan bir orospu çocuğuysa zaten maldır. Ben bunu direkt almaya gidiyorum. Ana kulesini de yaptı. Helal olsun.
Ben sana orayı vermem. Hayırdır amına koyayım. Boş, boş gördüğün deliği dolduracaksan ananın deliğini doldurabilirsin. İstemiyorsan ben doldurayım ananı. Bu da bir seçenek. Vur oğlum. Vur kızım. Vur artık. Bekleme. Helal. Arkadaki orospu çocuklarını al. Sesim nasıl geliyor lan harbi amına koyayım, merak ettim. Keşke duysam bir kendi şeyimle basmamla. Yapacak bir şey yok. Bir Valkür daha. Bombacı orayı temizleyecek. iki bin yirmi. Korona geldi orospu çocuğu. Neyse. Ha. Şunu şöyle atacağım. Aldım o kuleyi. Durduramaz. Cici eline sağlık. Eline sağlık kanka. Benden çok öyle şey oynayışları da beklemeyin ha. Ben o kadar da iyi oynayan biri değilim. Hesap benim de amına koyayım. O kadar sikte bilmiyorum ya. Uğraşmadım. Sikeceğim ama beni. Keserim de. Şu arkadan bir fişekçi engellesin o küçük orospuları. Çok fena sikecek gibi bir. Fişekçi kızlarım hızlansanız mananızı sikiyorlar sanki orospu çocukları. Şu anda alırım o kuleyi. Ama artık alamam. Aha, aha, aha bombacı. Bombacı ne yapıyorsun amına koyayım? Hadi lan bombacı ama kule cici. Ne kadar savunursam savunayım cici. İstediğim kadar savunayım yine cici ki. Adam galiba üç taş çekiyor. Çekiyor mu? Çekiyor lan harbi, ananı sikeyim. Yan tarafı da alacağım. Koy şunu.
Kanka şu an buradan bas. Yan taraf gidecek. Şunu bas. Bunu bas. Bombacının anasını da sikeyim bir yandan. Şöyle bombacının amına dalına sokam. Balon fişekçi. Bir valkür şuraya. Bombacı, bombacı hadi lan aslanım benim. Hadi lan. Bir bombacı fişekçi. Ana kule, ana kule savun. Al kuleyi. Eline sağlık kanka. Eline çok sağlık. Oh zorladı amına koyayım. Bir saniye, başka bir şey var mı burada? Çok da bitmeyecek bir şey yok. Oh, cadı ananın amı cadıyla ne oynadın sen? Cadı oynuyor bir de. Cadıyı avcunun içi gibi bilmeli. Öyle bir şey çıktıysa ya da rastgele çıktıysa da ananı sikeyim derim. Şöyle bir ananı arkadan cadı vuracak. İyi savunucu cadıyı. Valkür oynuyor. Ben de oynuyorum. Şöyle. Valkürlerimi savunurum. Oğlum dört tane fişekçi oldu amına koyayım. Tam taşşaklı bir yer. beş tane. Orospunun çocuğu. Ben o kuleye vurmaya giderim. Ne vurun oğlum? Oğlum görsene ananın amını sikerim. Orospunun çocuğu. Niye vurduk? Şunu bir koru. Bir tane de şunu arkadan. Buraya da bir savun. Beyninizin yüzde yüzünü ya da doksanını kullanırsanız ne olur? Özle ve öğren. Uh. Şunu savun. Oraya gider kuleye, helal oğlum. Şunu bir tane daha koy. Bunu ilerlet. Oyunu sallı. Vallahi sallı. Sallı sallı üç taç gider mi? Ananı sikim git. Ne olur git. Tamam üç taş geliyor mu? Gel ya. Eline sağlık.
Uh. Biraz uzadı, yeter yani. Hadi. Sizi seviyorum. Canlar. Görüşmek üzere. Bay baylar. Bay baylar ne olur.